Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün E D S oynayacağız arkadaşlar. İçerikleri yenilenmiş, full K P olmuş arkadaşlar. Bugün E D S oynayacağız yani. Şöyle göstereyim, ilkinden başlayayım ben. yüz bin K P abi eskiden zaten bu iki haftadır falan var. Nirvana kasası falan veriyor. yüz yetmiş beş bin K P'ye Ultimate otuz günlük veriyor. V X bir Pro. Balta falan veriyor yani gençler. yüz on bin K P'ye de bu Cowboy dövmesi, E K Kurt, Kurt serilerinin silahlarını falan veriyor. doksan bin K P'ye ise Black serilerini veriyor arkadaşlar. Alsancak bombası, Black silahları falan. Diğer sayfada ise seksen beş binde K P veriyor. altmış bin K P'de yüz seksen günlük M beş yüz veriyor abi. yüz seksen günlük M beş yüz. elli bin K P'de ise Tomita Link karakterlerinin, pardon Tomita ve Ivano karakterlerinin bulunduğu paket var. otuz günlük. Pal Taktiksel var. E T S Reba var. Bunlar birer günlük. otuz bin K P'de ise altı patlar falan veriyor. Böyle. Diğer sayfada ise otuzar günlük Tetra ve Rim var arkadaşlar bu sayfada. Bugün bu E D S'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım iyi bir şey çıkarırız umarım. İlk hangisinden başlayalım abi? İlk bence bundan başlayalım hacı. Bakalım şöyle bir oynayalım. Ben buradan abi Tomita veya Lim veya M beş yüz çıkarmayı istiyorum. Bakalım çıkarsa şansa. La bombası çıktı bir günlük. İdare eder. Bir günlük de fena değildir yani. Bakalım. Çok güzel. Tomita geldi on beş günlük. Abi çok güzel. Şöyle bu M beş yüzden çıkarsak efsane olur yalnız. Ve yandı. Neyse şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ne var burada başka? yirmi binlikten oynamak istiyorum. iki yüz bin K P'ye. Bakalım umarım Tetra ve Rin'i çıkarırız. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle animasyonu kapatayım ben. Bomba geldi. Gene bomba geldi. <laughs> Abi yandı bu sefer de. Şansımıza bak. Neler geliyor ya. Bir tane daha oynayalım. sekiz yüz bin K P'de bunu bırakacağım gençler. Bakalım ne çıkacak. Tetra ve Rin'i çıkarabilecek miyiz? Bunda da yandı. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Abi yalnız bunları koymuş da içeriklerin, yani güzel içeriklerin hiçbiri çıkmıyor. Bakayım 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 burada ne işe yarar benim işime. Ee, elli bin K P'likten oynayalım biz bir. Şurada da yüz bin K P vardı. Dur onu da kullanayım ben en iyisi. Aynen şunu da kullanayım hemen. Şuraya gel.
Gençler bu arada bir önceki videoda demiştim. E, benim sessizlik cezam var. Yani oyundan yazamazsam kusura bakmayın arkadaşlar. Yani sessizlik cezam var. Sabredeceğiz yani, bitmesini bekleyeceğiz. Yani oyundan yazamazsam egolu falan demeyin yani. Her oyunda da zaten yazarım ben. Şimdi yazamıyorum. <laughs> Sessizlik cezası yedim çünkü. Bakalım şimdi neden oynayalım abi? Ee, neyden oynayabiliriz? Güzel bir içerik olan bir şeyden oynayalım diyeceğim de. Şundan oynayalım biz. yüz yetmiş beş bin, bu da bayağı bir pahalı yalnız. Animasyonu da açalım. Bakalım Ultimate'in veya V X bir Pro'nun gelmesini istiyorum gençler. Bakalım gelirse. Ya abi bu ne lan?
I've seen you.
Abi bu bende üç bin günlük lan.
I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure.
Abi bundan niye veriyorsun bana? Bana sağlam silah ver. Bana silah ver lan.
To the last rock on the mountaintop when I'm begging for your love.
Dur abi buradan ne alabiliriz başka? yüz binlikten oynayacağım da yüz binlikten adam akıllı şey çıkmıyor.
Do you remember the type of folk we used to be and the simple souls we used to see?
O yüzden oraya geçmeyeceğim. Yani yanaşmayacağım bile oraya.
Uh-huh.
Ee, ne alabiliriz başka?
Do you remember?
Bir de altı patlar çıkarsa güzel olur. İnsan S G falan da var.
It seems he lives in yesterday.
Bakalım buradan iyi bir şey çıkarabilecek miyiz arkadaşlar?
If you play, played away, well, I forgive you once again.
Şu yeni gelen silahtan çıktı. Daha önce hiç görmedim. Yeni mi geldi? Bir fikrim de yok da. Yeni gelmiş galiba bu.
That we've been right here before. I see the dangers.
Bir tane daha mı oynayayım ondan? Bakayım bir daha. Aynen otuz bin K P'ymiş zaten. Bir tane daha oynayalım. Bakalım çıkar belki ya.
'Cause baby, I'm not.
Bak durdu bak.
There's just shit that
Neyse. Abi yani sağlam bir şeyler çıkaramıyoruz yani. Çıkmıyor. Dur abi dur. Neyden çıkaralım? Şu Tomital'in şeyini oynayalım ya. Belki bir M beş yüz falan çıkar yani. Bakalım lav bombası çıktı. Ninmelik çıktı. Güzel. Magnum bir günlük. Air çıktı. Şuradan M beş yüzü ver yeter ki onu ver abi. İstemiyorum başka bir şey. Binmelik çıktı gene. Lav bombası.
I've seen days, but the summer's just sleeps away and I'm eager for us break.
Abi geç, bunu oynamıyorum ben. <laughs> Yok abi. Şu yirmi binlikten oynayacağım bakalım. Tetra verin çıkacak mı?
And I'm quite sure, like a human chess piece I've been playing, you're coming back for more.
Umarım çıkarırız ya. Ya verdikleri K P'yi geri alıyorlar açıkçası. Yani işe yarar bir eşya falan çıkmıyor. Onu söyleyeyim gençler.
The type of folk we used to be and the simple souls we used to see.
Fanas çıktı ve son K P'mizi de otuz binliğe basalım biz.
Uh-huh.
K P'yi şöyle sıfırlayalım biz en iyisi.
No escape.
Şurada otuz bin K P'lik bulunmaktaydı.
It seems he lives in yesterday.
Aynen bulunuyormuş. Bakalım ne çıkacak. O T X çıktı.
Away,
Groza mı neydi bunun ismi? Bakayım.
I'm losing patience.
Şöyle gelirse O T X Groza. Bir de şu altınlı şeyden oynamak istiyorum diyecektim de bu altınlı değilmiş lan. Altınlıydı. Geri K P'ye dönmüş. Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.